Hatay'ın Dörtyol ilçesinde uyuşturucu ticareti yapanlara yönelik operasyonda on beş kişi gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre İskenderun Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekiplerince Dörtyol ilçesinde uyuşturucu ticareti yaptıkları tespit edilen on beş şahsın yakalanması için belirlenen adreslere özel harekat polislerinin de katıldığı operasyon düzenlendi. Adreslerde ve şahısların üzerinde ikamet ve iş yerlerindeki aramalarda elli nokta altmış gram toz esrar, yüz on sekiz nokta otuz gram esrar, otuz altı adet kaptagon, yirmi yedi nokta on iki gram metamfetamin, bir nokta yirmi gram sentetik kannabinoid, iki nokta kırk gram takoz esrar, iki gram eroin, yirmi üç adet sentetik ecza ele geçirildi. Operasyonda on beş kişi gözaltına alındı. Ayrıca M A'nın sürücülüğünü yaptığı ve içerisinde F T, İ A'nın bulunduğu otomobil İskenderun girişinde durduruldu. Araç içerisinde ve şahısların yapılan üst aramasında yüz otuz gram metamfetamin ele geçirildi. Gözaltına alınan şahıslar hakkında yasal işlem başlatıldı.
İsmail İsmail Aşar. A iki.